Hepinize merhaba arkadaşlar. GamerAli'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Uzun bir aradan sonra tekrardan Stumble Guys oynuyoruz. Şunu küçült. Neyse. Ee, şimdi ilk önce ücretsiz marketlerden marketten şu ücretsiz çarkımızı çevirelim hemen. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi lan. Hadi efsane be. Abi senin. Lan inşallah şey alıyordur. Ses alıyordur inşallah. Çünkü ilk defa deniyorum bu ekran kaydediciyi. Neyse. Ee, şöyle hemen bir maça girelim arkadaşlar. Bayağıdır video gelmiyordu. Bir ara sıra da bir edit falan yapıyordum. Shorts olarak paylaşıyordum. Ee, bunun sebebi de e, sınav haftasıydı ama sınav haftası bittiği için tatilde de video çekemedim. Yani bir tane video çekebildim. O da kart açılışıydı. Hepsi aynı geldi. Ee, tatilde işte yani Stumble Guys açacaktım. Stumble Pass bir de F C Mobile videosu açacaktım ama at- atamadım arkadaşlar. Hayal oldu. Neyse, e, Stumble Guys oynayacağız bugün. Abi şunu küçültemiyoruz mu? Am- Oha. Hı. Ya ben facecam'i bir daha kapatsam mı? Kapatsam mı? Lan or... Pardon. Oğlum diyecektim. İlk defa buradan gidiyorum lan. Güzel galiba. Oh tamam. on iki mi? Lan niye on iki? Oradan o çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Al ya, burada kaldık işte. Hayda. Abi ya. Kaldık burada. Neyse ben de öleceğim. Lan nar on iki kişi oldu oğlum. Neyse eğlendik. İnşallah bu müzikten telif yemem. İnşallah. Neyse biraz garanti olsun, birazcık kısayım. Neyse kıs. Şöyle kısayım. Abi ayrılıyorum, ayrılmıyorum. Neyse arkadaşlar bir tane daha maç atalım. Bunu kazanalım inşallah. Ee, biz bir önceki Stumble Guys attığımda hiç birinci olamamıştım. Olamamıştım.
Evet. Abi niye yirmi dörtten otuz altı, otuz iki değil miydi? otuz iki oluyordu ya. Niye yirmi dört ki? Güncelleme mi geldi? Yani ben bir oyuna girmeden önce güncellemiştim. Varlıkları indir diyordu. Ben de indirdim arkadaşlar. Herhalde güncelleme geldi yirmi dört kişiye. Neyse bu haritaya verdi. Bu benim biraz bir tık sevdiğim haritaya. Bu haritada ben win alırım. Şu parmağım gözüküyor, sinir oldum. Çok. Abi niye kimse hasar almadı ya? Şu özellik hiç işe yaramıyor. Bunu herhalde geçen videoda kazanmıştık. Ya da ben ayrıca oynadığımda kazanmıştım arkadaşlar. Şu. Abi hiçbir şey, hiçbir özelliği, hiçbir katkısı yok yani. Takılı kaldım. Bazı, bazen görüyorum, bazen oynadığımda insanlar top olup falan. Abi ama ya sürekli sıkıştırıyorlar ya. Abi sıkıştırıyorlar ama ben böyle oynatam. Abi ama haksızlık ya, bu sıkıştırıyorlar. Sıkıştırıyorlar, olmaz böyle ya. Hem ne ara sünger, Sünger Bob gel. Oğlum Sünger Bob her oyuna geliyor lan bak. Bir Brawl Stars'a geldi. Stumble Guys'a ne ara geldi onu oynayamadım ben, bilmiyordum. Neyse şu dereceli neymiş? Dereceli, dereceli oynayalım ya hadi. Bir tane dereceli oynayalım. Bir, bir tane dereceli oynayalım arkadaşlar. Bir taneden sıkıntı gelmez. Bundan sonra e, bir tane P E S videosu atabilirim. Bugün veya yarın. Tam belli değil. Yani P E S videosu gelecek. Mi? Ya ben facecam'i kap... Abi. Parmağım gözüküyor. Sinir oluyorum ya. Videoda da hoş olmuyor. Kapatsam mı? Bir sonraki videoda kapatacağım arkadaşlar. Maalesef kapatacağım. Çünkü bak oynadığımda parmağım gözüküyor ya. Parmağımın tam şu uç kısmı gözüküyor. Çok sinir bozucu. Büyütsem şöyle gözükmüyor. Büyütsem daha fazla gözüküyor birader. Neyse. Lan. Neyse ben kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi facecam'i kapattım. Çünkü daha eğlen, daha iyi oluyor yani, stres falan kalmıyor. Zaten ne stres ama neyse. <laughs> Pingim elli üç abi. Abo. Çok çok ağır ping. Ping çok fazla. Bu kadar ping ağır. Bak mesela bu özellik burada çok işe çok iyi işe yarayabiliyor bazen. Bazen. Mesela kalabalık böyle kalabalık olalım bir. Şöyle mesela. Aha. Çok. Hiçbir işe yaramıyor abi ya. Bu ne biçim özellik ya? İnsanlara verilen özellik. Abi şansımız kim ya? Şansımız kim ya? Ya şansımı ya.
Oh, son anda. Son anda, son anda, son anda. Haydi. Haydi GamerAli. Hadi, hadi oğlum. Hadi lan. Abi pingim elli üç ama ya. elli üç, ellilerde falan. altmış oldu lan. yetmiş, seksen, doksan, seksen. Abi düş ya. Çok fazla. Of, geçtim. Hayır ya abi. Seviye yirmi ne? Abi kazanmış, kazanmış gibi kişi. Bir vatan haini. Abi hiçbir işe yaramıyor bu özellik ya. Özelliğimi değiştireceğim. Eskiden özelliğin olduğu yerlerde emoji falan olurmuş. Arkadaşlar. Abi küçülsün diye kapattım. Normal boyuta gelsin diye kapattım. Neyse, Jora elli bir kazanmış. Neyse bir tane daha atalım arkadaşlar dereceli. Ama tek bir kişi kazanıyor. Olmuyor ki böyle. Neyse. Bu arada arkadaşlar ben çoklu hesaplardan PES ve FIFA çektiğim için orada da çok fazla reklam geliyor. Yani oyunu açtım, yani uygulamayı açar açmaz dört beşten falan şey reklam geliyor. Çok sinir bozucu. O yüzden ben de ana hesaptan, yani ana şeylerden devam etmeye karar verdim. Böyle yani. Maalesef çok fazla reklam veriyor ya. Oyuna başladığımda beni oyundan atıyor. dört beş tane reklam daha sokuyor araya. Öyle yani, çok sıkıntı bir durum. Lan bu harita ne? Sünger Bob haritası mı? Evet. Şurada şey var. Sünger Bob'un şeyi var arkadaşlar. Yani Looney Tunes Cartoon Network'taki şeylerden git. Ee, şey işte ya, anladınız işte. Abo, düşüyordum. Oh my god. Oh my god. Şimdi ne olacak birader? Hoppa. Hadi lan. O, altı kişi abo. Son anda. Eleniyordum. Son anda çat. Tamam. altı kişi elenmiş arkadaşlar. Toplam abo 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 dur dur dur, sakın, sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. T N T geliyor. T N T geliyor hem de burada. Abi niye tam orta, tam çizgiye geliyor? on bir kişi elenmiş. Abi T N T ne? Nerede? on bir kişi, son dört kişi. Abo, az kalsın ölüyordum. Az kalsın. Ha, T N T'ler buraya baba. Ya abi senin oyun ya.
Senin oyun diye var ya. Yanlışlıkla neyse. Abi kapak fotoğrafı neyse ya. Abi ya öf. on dört bu ne? Arda Güler TikTok'tan bir şey paylaşmış. Neyse. Yaşasın. Bu arada en son Macarlarda bir neyse. Son dereceli bak. Son maç bir, son dereceli maçı bir iki tane iki tane daha maç atarız. Maç atarım. Ondan sonra videoyu kapatırız arkadaşlar. Daha fazla bu tarz Stumble videoları için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içerik için, oyun videosu için ki beni hiç kimse izlemiyor. Aga. Neyse. Hadi güzel bir harita gelsin. Abi gene aynı harita ama ya. Neyse şimdi öcümü alacağım. İşte bak tam şurada arkadaşlar. Neyse ben gene facecam'i kapatıyorum. Haydi bu sefer kazanacağız. Ne ara bir kişi elendi oğlum. Daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başladık. Bir kişi elendi oğlum. Şu özelliği kullanacağım. Gene hiçbir işe yaramadı. Abi eğlenin ya, eğlenin. İki kişi eğlenmiş arkadaşlar. Şuradan. Bir dakika, geri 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 geri. Ananı. Çat çat. Tamam. Yedi kişi eğlendi. Of. Son anda. Lan altı kişi kalmış. Ne ara altı kişi kaldı oğlum? Ay beş kişi. Beni saymaz. Oğlum dört kişi kalmış. dört kişi. Aslında üç yani. Aa, ananı. Abi ya. Neyse. Bir şey demek istemiyor oraya. Abi gene ama ya. Abi bari kazansaydık ya. Neyse ben bunu şey video dışında oynarım. Bunu bir. Neyse. Şu şu özelleştirde ne yeteneği varmış? Bakalım bir yeteneklerden. Bu ne birader? Görünmez olunuyormuş. Ama hepsi şu sarı şeyden ya. Ben de full şu şey var. Mavi, mavili bir şey. Ama sen benimle ne geçiyorsun? Abi ama hepsini şey yapıyorsun. Bak. Hepsini sarı yapıyorsun. Sarı yetenek puanı yapıyorsun abi. Bize full morlu şeyden veriyorsun abi. Haksızlık ama bu ya. Bu oyun neyse.
Abi niye yirmi dört ya? Ne güzel eskiden otuz iki idi. O zaman yedi mi oluyor? Oğlum nasıl matematik? Abi okul abi çok hızlı geçiyor ya. Tatil çok hızlı geçiyor. Daha demin okulda, daha dün okullar kapanmış gibi hissediyorum. Bugün cuma. İki gün kaldı abi. Bak ses kaydetmesen senin... Neyse. Ben gene facecam'i kapatıyorum. Eğlenceli. Abi bu özelliğin hiçbir işe yarı şey yok ya. Hmm. Abi içinden geçtim. İçinden geçtim birader. Tamam şöyle geçtik. Tamam. İlk şeye geçtik arkadaşlar. Abi ikincisi zor ya. Ben burayı önceden yapamıyordum. Hiç sevmiyordum çünkü bu haritayı ikinci şeyini yapamadığım için. Ama artık yapabiliyorum. Bay bay. Abi rakibe zarar vereceğime kendime zarar veriyorum. Böyle saçma sapan bir özellik olamaz böyle ya. Saçma sapan ya. Saçma sapan. Neyse. O ne? Evet, ilk ilk on ikinin içine girmiş girdik arkadaşlar. Son bir kişi. Arka tamam. İlk o Tamam, konuş o. Yanlış. Şu uzaylı var ya, şu uzaylı. Senin ben... Neyse. Aa, en sevdiğim haritalardan biri. Ama pek de se... Ya beleşi ne güzel geçtik ya. İşte ge- <laughs> Dur lan, ben facecam'i kapatmayı unuttum abi. Abi millet bitirdi neredeyse ya. Biz daha buradayız, baştayız ya. Şöyle çat. Hadi lan. Hadi yeneriz lan. Hadi lan. Hadi lan, birinci oluruz lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak eğer kazanırsak ki muhtemelen kazan kazanamayacağız ama bence kazanacağız ya. Bir ihtimal. Bir ihtimal belki kazanırız lan.
Oh. Abi yapma ya. Ana bak. Ses alıyor değil mi lan? Tamam alıyormuş. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ama ben az önce mal gibi gittim durduracağıma. Ay pardon. Facecam'i açacağıma yanlışlıkla bitirdim, artık geç. Artık geç ya. Öf. Yanlışlıkla durdurdum kapatacağıma. Ben ne diyorum oğlum? Facecam'i açacağım. Oğlum adam. Bir dakika arkadaşlar, ben buna bir... Şimdi on beş dakika artı bu kaç dakika sürerse bilmiyorum. Bana böyle birleştirme. Üf, oğlum hadi ya. Neyse ben şunu bir yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi olmadığı için, yani bir daha kapattığım için, telefonu kapattığım için, yani ekranı kapattığım için gene kayıt durdu. Neredesin? Kayıt durduğu için oyundan çık gir yaptım çünkü orada bekledi, bekledi, bayağı bekledi. Ben de bir şey olmayacağını, bir şey olmayacağı için şey yapacağım. Evet. yirmi bunda bende var mı lan? Aa varmış, tamam. İşte yani kapatıp açtım yani üç tane video kaydı. Birleştirmesi kesin bir iki saat falan sürer. Ben de o sırada projemi falan yaparım. Neyse en azından inşallah güzel, inşallah güzel bir like falan alır ya. Arkadaşlar lütfen abone olun ya bak. on dokuz aboneydik. on sekize düştük. on sekizde kaldık birkaç ay, birkaç hafta falan. Ondan sonra on yediye düştük abi. Kim abonemizden çıktı? <laughs> Onu ben tam şey yaptım. Ben bunu niye kapatmadım? Neyse. Facecam'i kapattım tekrardan arkadaşlar. Tamam. Geçtim geçtim tamam. Hoppa. Tamam. Bu arada arkadaşlar on üç Nisan'da e, bir tane halı saha videosu gelecek. Ama böyle çok fazla kişi olmayacak. Olmayacağız. Ya bir kardeşim ben, bir de kuzenim, yani üç kişi falan olacağız. Orada da işte e, e, orada işte kardeşime yani sırayla işte şu, ya ben niye söylüyorum ki? Zaten izleyen falan yok. Lütfen izleyin abi ya. Ben boşuna mı çekiyorum ya? Ben boşuna mı emek veriyorum? Ben boşluğa mı emek veriyorum oğlum? Lan balı götü. <laughs> Hayır! Ya abi ya. Abi Abi. Abi ya son anda lan, son anda abi. İlahi adalet mi bu? <laughs> İki ya. Bu sefer dört tane video kaydı bana var ya. Kesin bir buçuk saat sürer. Abi ya yanlışlıkla şu facecam'i bir daha kapatırsam gelip beni... Neyse. Ben az önce nasıl şey yaptım oğlum? Neyse. Neyse arkadaşlar son maçımıza girelim. Ee, kaç dakika oldu bilmiyorum çünkü dört part oldu yanlışlıkla kesit kesit oldu. Abi son an bak gördünüz son anda. Son anda o lazere öldüm. Çok şey ya. Çok kötü abi. Şu hamuru da bir daha kardeşime ver. Evet arkadaşlar. Ne demek bak güzel bak güzel vermezsen. Ya abi ya niye sürekli ilk başta bu harita ya? Her ilk başta sürekli bu. Tamam. Facecam'i gene acaba kapatmasam mı? Çünkü beş tane kayıt olacak. Abi hadi ya. İnşa bak. Ben bunu aslında bilmiyorum kaç tane video çektim lan ben bu şeyle. Niye benden bayağı bir izin istedi ki? Bir de bu turuncuyla kayıt alma şeyi siyah olmuş oğlum. Neyse hemen hadi atla. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Geçtik. Tamam. Hadi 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 abi. Geçtiler ya. Geçmemiş. Bak burada on iki kişi var arasında. Oh tamam geçtim geçtim geçtim. Ya nasıl? Abi var ya ben bu oyunun anası. Ben var ya bu aklıma... Abi gene ya. Abi gene kaldı ama ya. Ve altı tane video kaydı bana. Neyse arkadaşlar video bu kadar da. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazıp bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. altı tane video kaydı amına koyayım ya. altı video abi, altı tane ayıp ya ama ya. Bir de her seferinde kapattım da reklam izliyorum. Neyse güle güle bay bay.